Nasılsınız? Başkan ne haber? Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba başkanım. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba. Bugün burada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizi ziyaret etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İzmir bu seçimlerde 31 gösterdiğimiz belediye başkanından 29'unun seçildiği bir başarıyı elde etti. Seçimden önce Adalet ve Kalkınma Partisi buraya çok yüksek düzeyde bir önem atfetti. Maddi yönü karşılığı çok büyük bir kampanyayı burada yaptılar. Bir algı yaratmaya çalıştılar. İzmir'deki çok takip edilen sosyal medya hesaplarına gösterdikleri özel ilgiden başlayarak görülmemiş bir kampanya bütçesi ayırdılar. Neredeyse İstanbul kampanyasından daha pahalı bir kampanyayı İzmir'de yürüttüler. Onların kampanyasının maddi gücüyle rekabet edecek ne halimiz ne niyetimiz vardı. Çünkü bizim kampanyamızın manevi tarafı çok güçlüydü. Bizim kampanyamız Atatürk'ün annesinin emanet edildiği kentte siyaset yapmanın sorumluluğunu taşıyordu. Bizim kampanyamız Cumhuriyet Halk Partisi'nin amiral gemisi olmanın, Cumhuriyet'in sancak gemisi olmanın sorumluluğunu taşıyordu. Bu sorumlulukla birlikte hep beraber çalıştık ve bu sonradan aylarca inanamadıkları seçim sonucunu aldık. Elbette doğru bir stratejiyle neredeyse bütün belediyeleri kazandık. İzmir'in çok daha bu rakamların fevkinde rakamlara ulaşabilmesi için gayret göstereceğiz. Yetki bundan sonra Cemil Tugay'da, yetki diğer 28 belediye başkanımızda ve onlardan sadece kentte güzel işler yapmalarını beklemiyoruz. Elbette ki İzmir'in beklediği yüksek beklentilerine en iyi derecede cevap verilmesi gerekiyor. Ancak belediye başkanlarımızın hepsine bakarken şöyle bakıyor vatandaşımız. Bunlar Türkiye'yi yönetmeye hazır mı diye. Cemil Başkan'ın cebindeki anahtar, seçmen onun cebine bir anahtar sıkıştırdı seçimde. Cebine sıkıştırılan anahtar İzmir kentinin altın anahtarı değildir. Büyükşehir Belediyesi'nin kapısının ya da kasasının anahtarı değildir. O anahtar iyi, doğru, dürüst, şeffaf bir yönetimin sonucunda yapılacak genel seçimlerde Atatürk'ün partisinin iktidara gelmesinin anahtarıdır. Bu bilinçle çalışıyorlar. Bu bilinçle çalışmaya devam edecekler. Biz bütün gücümüzle onları desteklemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Bizi bugün onurlandırdınız. Büyük şeref duyduk ziyaretinizden. Seçimlerden sonra aşağı yukarı 2 ay geçti.
Bu süre içerisinde sizlerin de bilgisi dahilinde yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Ben öncelikle seçim sürecinde şehrimize sağladığınız özel destek için önemli katkılar verdiğiniz o süreçte tekrar yürekten teşekkür ederim bu vesileyle. Zaferimizin mimarı olarak ve bu zaferin en önemli pay sahibi lideri olarak sizleri her zaman dinlemeye ve sizin önderliğinizde çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. İzmir'de yeni nesil belediyecilik anlayışıyla güzel bir dönem başlattık. 2 aydır bir yeniden yapılanma ve genel anlamda biraz yenilikçi uygulamaları belediyeye taşıdığımız bir dönem yaşıyoruz.